Fuat Uğur, Yüzyılın seçimi ve yerli el-Cenabigiller. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üç seçimlerini bir “Kader seçimi” olarak niteledi ve aksi sonuçların ülkemiz açısından telafisinin mümkün olmayacağını belirtti. Doğru, iki bin yirmi üç Cumhuriyet tarihimizin de en önemli seçimlerinden biri. Bu yüzden seçim tarihi yaklaştıkça ana akım ve sosyal medya mecralarında nefret dolu karalama kampanyaları, yalanlar, yabancı düşmanlığını körükleyici uydurma haberler, dezenformasyon amaçlı iç ve dış kaynaklı operasyonel iftiralar eskisine oranla çok daha arttı. Amaçları belli. Kurumlara güveni ortadan kaldırmak. Toplumda radikal davranışları teşvik etmek. İftiralarla iktidardaki siyasetçilerin itibarını yok etmek. Ne yapılıyor? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener sürekli yalan haberleri, duyum aldım, diye servis ediyor. H D P'liler T S K üzerinden provokatif yalan haberler yayıyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ eliyle masum sığınmacılar üzerinden yürütülen yalan haber ve kampanyalarla toplumsal sinir uçları tahrik edilirken C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ havuzunda hazırlanıp soğutulmuş çamurları tek tek servis ediyor. İktidar deviren küresel yöntemler hiç değişmiyor, Irak örneği. Hep aynı. Bilindiği gibi on bir Eylül iki bin birde İkiz Kulelere yapılan şaibeli saldırının ardından Saddam Hüseyin A B D tarafından hedefe konulmuş ve George Bush döneminde beş Şubat iki bin üçte A B D Dışişleri Bakanı Colin Powell'ın B İ M'de bir sunumuyla, on dokuz Mart iki bin üçte Irak Savaşı başlatılmıştı. Ama beş Şubat iki bin üçte Powell'ın B İ M'de yaptığı konuşma öncesi garip bir durum yaşanmış ve genel kurulda asılı bulunan Guernica tablosunun üstü mavi bir örtüyle kapatılarak sansürlenmişti. Dönemin B M basın sekreteri Fred Eckert sebebi sorulunca, kameralar için bu tablo uygun bir fon oluşturmuyor, demişti. Aslında Picasso'nun faşizme ve savaşa karşı yaptığı Guernica adlı şaheserinin önünde savaş yalanları söylemek onların bile vicdanını sızlatmıştı. Guernica'nın önünde Powell'in mide bulandıran yalanı. Powell B M Güvenlik Konseyi'ndeki konuşmasına elinde bir şişe ile çıktı. Sonra üyelere dönerek, bu şişenin içinde şarbon mikrobu var, dedi ve, Saddam tarafından Irak'taki kimyasal silah fabrikalarında üretildiğini, bilginin de Alman Dış İstihbarat Servisi B N D hesabına çalışan bir Iraklı mühendisin geldiğini söyledi. Ve A B D B İ M'nin kararını beklemeden Irak'a savaş açtı. Savaşın ardından ise gerçekler açığa çıkmaya başladı. Powell, geçen yıl koronavirüs nedeniyle ölmeden önce, aradan tam yirmi yıl geçtikten sonra savaşın bir yalan üzerine kurgulandığını itiraf etti. Ama bu, yalan savaşta bebek, çocuk, kadın, erkek milyonlarca kişi hayatını kaybetmiş, işkenceye ve tecavüze uğramıştı. İyi de bu saatten sonra gerçeklerin bir önemi var mıydı? B N D'nin yalancı muhbiri, Refit Ahmed Elvan El-Cenabi. Peki, Alman gizli servisine çalışan sözde Iraklı mühendis kimdi? B N D'ye kod adı Kör Vebal olarak çalışan bu yalancı mühendisin gerçek adı Refit Ahmed Elvan El-Cenabi olarak kamuoyuna ilk kez Kasım iki bin yedide açıklandı.
iki bin yirmi yılında Alman rejisör Johann Naber Alman İstihbarat Teşkilatı B N D'nin Irak Savaşı'ndaki rolünü yalancı El Cenabi üzerinden kara mizah olarak anlattığı Kör Vebal, A True Story Unfortunately adlı bir film bile çekti. El Cenabi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Almanya'ya mülteci olarak gelmiş ve mültecilik başvuru sorgulaması sırasında B N D elemanlarına mühendis olduğunu, kimyasal ve biyolojik silah imal edilen bir laboratuvarda direktör olduğunu ve ayrıca Saddam Hüseyin'in nükleer silahların imali için de çalıştığını bildiriyor. Alman gizli servisi bu bilgileri Amerikalılara veriyor. Powell da elindeki meçhul şarbon şişesiyle milyonların ölümüne sebep olan Irak Savaşı'nı başlatıyor. Bu kadar basit işte. Devam edelim. Geçtiğimiz günlerde vefat eden Alman Yeşiller Partisi'nin kurucularından ve uzun yıllar önde gelen milletvekillerinden olan Hans Christian Ströbele yıllar sonra El Cenabi ile ilgili akıl almaz skandalları kamuoyuna taşıdı. Muhbir El Cenabi yalancı olmasına rağmen yıllarca maddi olarak desteklenmiş ve hatta iki bin sekizde kendisine Alman vatandaşlığı verilmişti. Bunun haricinde B N D'ye bağlı Münih'te bulunan örtülü firma, Thiel und Fredericks, üzerinden iki bin sekiz sonuna kadar ayda üç bin avro maaş aldığı da ortaya çıktı. Bu ödemeler daha sonra da devam etti üstelik. El Cenabi'nin yıllar sonra ortaya çıkan gerçek kimliği. Aslında El Cenabi'nin alkolik, yalancı, psikolojik sorunlu, hırsız olduğu, taksi sürücülüğü yaptığı ve hatta mühendis filan olmadığı, kimya öğrenimini başlamadan bıraktığı B N D tarafından bal gibi biliniyordu. Nitekim B M adına Irak'ta kimyasal madde arayan ekibin sorumlusu olan Doktor David Kelly de bunu teyit etti ve B N D'yi suçladı. Yine zamanın C I A Avrupa sorumlusu Tyler Drumheller, iki bin üç yılında Irak işgalinden önce o dönemdeki C I A Başkanı George Tenet'i Alman gizli servisinin elindeki bu kişinin yalancı olabileceği yolunda uyardığını emekli olduktan sonra yazdığı On the Brink, An Insider's Account of How the White House Compromised American Intelligence adlı kitabından öğrenmekteyiz. Yerlilerin kavgası. Türkiye'de iki bin yirmi üçe giderken yalnızca küresel algı operatörleri ile içerideki yerlilerin saldırısı altında. Dolayısıyla bu süreçte her türlü provokasyon, dezenformasyon, iftira ve yalan haberle Türkiye'ye saldırarak seçim sürecini etkilemeye çalışacak besleme yerli el cenabigillerin hafife alınmaması gerekmekte. Aydınlık yazarı Gaffar Yakınca'nın, Yerlilerin Kavgası adlı yazısında dile getirdiği gibi, Türkiye, gavurların değilse de gavurlaşmış Türklerin istilası altında. Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş, Twitter'da paylaş.